Aç ışığı Vahit'ciğim. Aç ışığı. Şunlar alınacak. Şurası. Şöyle. Burada şu eşyalarımız var. Heh. Burada bu var. Böyle bir yatağımız var burada. Şu makinamız var. Şurada işte bir sandık gibi bir şeyler var. Burası dubleks ev. Burada iki çuval nohut var. Bunları biz bile indirebiliriz aşağıya ama vakit olursa. Öyle. Burası Bismillah. Yatak odası arkadaşlar. Te, yatak odam. Şu dolaplar işte, şunlar var. Şurada şu var. Şurada şu dolabım var. Şurada yük dolabı var işte. İşte. Burada da halılar malılar var. Tuvalet burası. Şimdi gelelim. Bir mutfak, bir salon kaldı. Bir çekyat burada var. Yukarıda bir tanesi, bir de burada. Şu koltuklar var eski usul. Şu kitaplığım var. Şu masam var. İşte şu tablolar var. Şöyle bir sandalye var sallanan. Şuraya da göstereyim mutfağımızı. Bir masa var şurada küçük. Dolabım var. İşte kan kaçak var. Kan kaçak var. Bu kadar.